Merhabalar sevgili dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün Ona Tarım Ürünleri İlhan kardeşimi iş yerinde bir ziyaret edeyim dedim. Hem de Bolat Bayi, Bolat'la alakalı bir bilgi alalım. Son fiyatlar ne durumda? Makinaları gösterelim. İlhan kardeşim de ikinci el pat pat satışı da yapıyor. Onları da bir inceleyelim diye böyle bir video çekmek istedik. Şöyle göstereyim ben size makinaları. Şöyle alalım. Evet. Şimdi bunlar Bolat'ın 25 beygirlik makinaları. Şöyle çekelim. Bunlar marşlı sistem, yeni sistem.
Şarj dinamo.
Şarj dinamolu. Şöyle yakından çekelim makinaları. Uzaktan seyredenler merak ediyor. Görmek istiyorlar. Fiyatlarını soruyorlar. Şöyle kasalar 1.80 arkadaşlar. Şöyle uzunluk olaraktan. Genişlik olaraktan ne kadar İlhan, gel bakalım.
5 saat.
145 genişlik olarak da 145 santim. Bunların farklı renkleri mevcut. İstediğiniz renklerde siparişle de üretim yapıyor İlhan kardeşim. Burada kırmızı ve gri renkleri mevcut.
İkinci el almış zaten.
Evet, ikinci ellerde şu makinelerde. Evet, şimdi şöyle fiyatlardan gidelim de İlhan kardeşim.
Evet.
Bu ne kadar şimdi bunun fiyatı?
Bu şekilde yarı kupalı dediğimiz modelin fiyatı 340 bin liradan başlıyor nakit fiyatı.
Evet. 340 bin liralardan başlıyor.
Evet.
Şöyle çekelim. Bunlar yarım kupa olarak geçiyor arkadaşlar.
Evet. Kupalar demonte, istenildiğinde sökülebiliyor.
Şuralardan şöyle göstereyim.
Sökülebiliyor.
Garajı dar olanlar için ben mesela ilk başta öyle yapmıştım. Şuralarda vidaları var. Buralarda da var. Şöyle göstereyim. Şuralardan söktüğünüz zaman iki kişi bu şeyi kupayı kaldırabiliyor. Oradan yerinize göre dizayn edebiliyorsunuz. Bunun şimdi Kızılkaya kasa yapımı. Bir antrasit rengi var. Bir kırmızı rengi var. Şuralarda da yeni şu renkleri de mevcut. Şöyle yine göstereyim. Şöyle şarj dinamolu. Şöyle istediğiniz renkte tercih edebilirsiniz. Şunlar da tam kupalılar arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Şöyle uzaktan bir alayım ilk önce. Şöyle içini de göstereyim. Vurmayalım. İçi de böyle. Şimdi bunları insanlar niye tercih ediyor? Köylerde aracı olmayan çiftçi arkadaşlar bunları tercih ediyor. Yani ulaşım aracı olarak da kullanılıyor. Bunu istediğiniz takdirde şu camdan açmalı, yani farklı şeylerinde İlhan yaptırabilir. Şöyle. Bunların fiyatı ne kadar İlhan?
375 bin lira.
Bunlar 375 bin. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bugün 2025 yılı 23 Eylül. Yani 5 ay sonra beni arayıp da fiyatlar 370 bin lira falan demeyin. Yani o fiyatlar değişiyor.
Fiyatlar değişiyor maliyetler göre.
Kışa doğru yeni yılda falan değişecekler. Ayrıca İlhan'da şöyle romoklar da var.
Çapar römorkları.
Çapa remokları küçük 7 beygirlik çapa makinalarına monte ediliyor. Bunların fiyatı ne kadar İlhan?
16 bin lira.
16 bin lira. Evet. Bunlar da ikinci eller arkadaşlar.
İkinci elle takas da geliyor. Böyle alıyoruz.
Evet. Yani eski şeyiniz varsa, patpatınız varsa onları da buraya getirip değerlendirebiliyorsunuz.
Tatlı. Değerlendiriyoruz.
Yani ikinci elde de bir takas imkanı da mevcut. Gelirsiniz, oturursunuz, konuşursunuz. Bunların fiyatı ne İlhan? Şunun Yet 510 Yağmur
2024 model ikinci el sıfır kasası var. 240 bin lira abi şu anda.
240 bin lira.
Evet.
Evet. Şurada da var. Almak isteyen arkadaşlar için. İlhan sen bunları da kendin de paylaşırsın da arkadaşlar görür.
Tabii. Tabii.
Fiyatları şey yapmak isteyen, yani gelip görmek isteyenler yapabilir.
Tabii.
Bunun fiyatı ne kadar?
Bu İtalyan 200 bin liraya kadar verebiliyoruz.
200 bin liraya kadar verebiliyor.
Evet. Onu düzeltmeler, dizaynlarımız var.
Şöyle bunlar
Ufak tefek eksiklerini tamamlıyoruz.
yeni geldi şimdi.
Evet. Dizayn, onlarda bakım ihtiyaçları olanlara bakım yapıyoruz.
Bunların evet, Emirsan bu ne kadar?
Bu 170 bin lira abi. 2022 model.
2022 model. Bunu da çekelim şöyle.
Damperli kasa.
Şöyle kasası da bu şekilde
İşimi görsün, benim çok işim yok diyenler için dampersiz Yağmur 2009 model. Bunun da rakamı 90 bin lira.
90 bin lira.
Evet arkadaşlar. İlhan da yani Fatsa merkezde İlhan'ın iş yeri. Fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. İlhan da aynı zamanda şöyle içeride geçelim. İlhan, farklı tarım ürünleri de var. Tarım makineleri de var. Şundan alacağız Allah izin verirse. Bu Mikawa. Şimdi arkadaşlar bana soruyorlar. Bu Kawasaki'nin şimdi Kawasaki'nin ürettiği 5 tane şey var arkadaşlar.
TCM
5 firmaya malzeme gönderiyor. Bunlardan bir tanesi Mikawa. En tutulanı şu Mikawa. Bunların fiyatı da 25.000 liraydı. Değil mi?
Evet, evet abi.
25.000. Karta taksit falan da yapıyor İlhan. Şöyle aradığınız tüm tarım ekipmanlarını burada bulabilirsiniz. Ben şimdiden alıyorum bunları. Bir dahaki seneye zamlanıyor. Bunun yanında yine şöyle küçük el tipi budama makineleri var. Şunlar çok dayanıklı. Bunlar ne kadar İtalyan şunlar İlhan?
9.000 lira.
9000.
Hafif.
Şunlar da var Bolat'ınkin.
Bolatlar 5.000 liraya verebiliriz.
Bolatlar 5000 lira arkadaşlar.
Sehpalı testerelerimiz var.
Aynen öyle. Şunlar.
Evet.
Şöyle göstereyim. Bu Bolat'ın bayisi olduğu için isterseniz kasanız varsa İlhan'dan şu şekilde de sadece kelle de alabilirsiniz arkadaşlar. Kelleler mevcut. Bu 30 beygirlik olandan mı?
25'likler abi.
25'lik.
25'likler.
30 beygiri sattı.
Gene gelecek.
Yine gelecek arkadaşlar.
Evet. Bekliyoruz.
Şuraya doğru da bayağı ürün çeşitliliği mevcut.
Aynen.
Onun yanında şu bozok mu? Bu ne?
Tornado.
Tornado. Bu ne kadar sadece kelle?
Tornado bayiliğimiz de var. Onların şu anda kelle fiyatı 225 bin lira.
225 bin lira.
Evet.
Kasanın modeline göre değişiyor.
Tabii isteğe göre, müşterinin isteklerine göre değişiyor.
Arkadaşlar burada binlerce malzeme var. Bolat'ın diğer ekipmanları, ondan sonra şu şöyle göstereyim. Tekerlekleri falan şöyle yakına alayım.
Evet.
Şunların hepsi var. Yani istediğiniz malzemeyi buradan temin edebilirsiniz.
Süremiz.
Evet. Süt sağım makineleri, Hyundai'nin hava üflemeleri. Şu tornadoları da çekelim ya.
Evet.
Bozok.
27 litre deposu var abi.
Oo, bu kaç beygir bu?
25 beygir.
25 beygir.
Evet.
Şöyle çekelim. Yine şöyle bozok.
Bolat'ın tırpan motorları falan da var arkadaşlar. Bolat'ın bayisi olduğu için İlhan Bolat'la alakalı tüm tarım ürünlerine burada indirimli ulaşabilirsiniz.
Ulaşalım. Evet.
İlhan yani bir de şöyle de bir özellik var arkadaşlar. İlhan sattığı mala gerçekten sahip çıkan bir arkadaş. Aldığınız ürünün sahip çıkıyor. Süt sağım, Barten süt sağım makineleri. Bunu da sorarlar. Bu ne kadar İlhan şimdi?
Şu anda abi kredi kartına taksitle 15.000 liraya veriyorum.
15.000 liraya.
Evet.
Bu çapa makinesinin tekerlekleri var arkadaşlar.
Evet.
Burada.
Aksesuarları var abi.
Küçük çapa makineleri var.
Var abi.
Şöyle. Bu ne kadar İlhan? Bu 7 beygirlik değil mi?
7 beygir 50 bin lira abi.
50 bin benzinli.
Dizel.
Dizel mi?
Dizel. Dizel 50 bin lira.
He, benzinlisi
Benzinlisi şu anda 32-35 civarında.
32-35.
Hyundai'larda kampanyamız var Zebra'da grubunda. Şu anda dizeli, evet, Hyundai Zebra mesela bunlar abi.
Ha, bu Hyundai'nin malı mı?
Bunları 42'ye verebiliyoruz dizelleri.
Dizelleri.
Evet.
Bayağı ürün çeşitliliği var. Şuraya doğru arkadaşlar. Şöyle bunu da çekelim.
Bu da yedekte abi. Bunu içeri aldım. Çünkü makine var, çok var gelecek. Şimdi sığdıramıyoruz. Depolarda da var.
Evet, evet, maşallah. Dışarıdan gelecek arayan, soran arkadaşlar, ben İlhan'ın numarasını da açıklamalar bölümüne eklerim. Oradan İlhan'a ulaşabilirsiniz. Buradan uzaktan arayanlar Malatya tarafından çok arıyorlar beni. Yani gerekirse çekiciyle falan İlhan gönderiyor il dışına. Bayağı da yoğun. Size de yardımcı olur. Evet arkadaşlar. Şöyle çekelim. İlhan gel. Arkadaşlar böyle bir İlhan kardeşimin dükkanını ziyaret edip bir video çekmek istedik. Hoş sohbeti, kahvesi için de teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Rica ederim. Her zaman. Her zaman.
Görüşmek üzere. Açıklamalar kısmına ben bırakacağım İlhan'ın numarasını. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Görüşmek üzere.
Sağ olun.